Peş, peş. Ay, sabah olmuş. Ay, çok geç kaldım okula vallahi vallahi vallahi. Neyse neyse tamam tamam. Sakin olayım. Sakin olayım. Hemencik hazırlanayım okula. Hemen. İşte şu kıyafetlerimi. Çıp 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 çıp. İşte tamam. Seçtim, hemencik giyineyim. Gerçi ne seçeceğim ki? Okul kıyafeti falan seçeceğim. Hemencik. Hoppala tamam. Hemencik şunları giyineyim. İşte hazırım. Ay çok tatlış oldum ya. Çok tatlış oldum çok. Neyse tamam. Hemencik. Anam. La çantamı unuttum ya. Hemen Allah çantam nerede? Çantamı unuttum. Allah neredeydi? Allah. Allah çantam çantam. Konuşamam çantam neredeydi valla. Aha tamam tamam şurada. En son okullar kapanınca kaldırmıştım çantamı. Hemen çık şuradan alayım. Tamamdır, hemencik gideyim. Allah'ım yarabbim, ben hazırlanana kadar zaten zaten akşam olmuş ya. Ay dur dur. Kapıyı da bir kilitleyeyim. Tamamdır. Hemen bir gideyim. Ay. Ay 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 ay. Gelir. Ay sonunda geldim ya. Ah. Ay sonunda gelebildim resmen. Kimse var mı kimse? Kimse var mı? Allah, herkes kalkmış da neyse zaten hocalarım burada. Sınıfıma gireyim hemen. Şimdi hemencik bir bekleyeyim öğretmenlerimi. Ay bekleyeyim bari. Ay. Ay ne oldu bana ya? Ay sanki bir şey oldum ya. Bismillah, bismillah, bismillah. Hemen eve gitmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kendimi odama kapatacağım ki kimseye zarar verebilirim böyle de. Yani ya yani zarar verebilirim derken herkes kork korkutabilirim belki. Yoksa <laughs> Neyse neyse tamam. En iyisi hiç okula gelmemek. Hmm. Bu çok mantıklı. Ay, ay sonunda geldim ay. Çık çık. Ah kafam. Ah. Ay Allah kafam gitti la, kafam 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 kafam. Ay. Gideyim de şu üstümü değiştireyim. Ay sonunda. Elimi de yıkayayım. Çıp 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 çıp. Köpükle, köpükle, la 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 la. Çıp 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 çıp. Tamamdır. Ay tamam. Gideyim de televizyon izleyeyim. Hep de yağmurun altında kaldım. Daha sonra da havuzda yüzerim birazcık. Şu şuradan havuzu açarım. Yağmur durunca şuradan kayarım belki. Burada size zaten bir kızım, kızımız var. Ay. Ay birazcık televizyon izleyeyim, şunu açayım, tamam. Anam! Köpek ölmüş mü lan? Yok lan, yaşıyormuş. Ay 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 ay, ay tamam. Tamam. Aha! Hii, haberlere çıkmışım. Ne yazmışlar acaba? Hemen bir bakayım. Okuldaki minik tatlı kız bir anda sınıfındayken bir anda cadı kıza dönüştü. Ya ben neler zannediyordum, onu gerçekten mi olmuş? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en bismillah.
Allah'ım yarabbim, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım. Ay bayılmak istiyorum. Ay, ay Allah'ım yarabbim, ne yapacağım. Kendimi bu depoya kapatmak istiyorum Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Sobanın başında. Ay, ay ne oluyor ya bana bugün Allah'ım yarabbim. Allah, evim yanıyor, evim yanıyor, evim yanıyor, yangın söndürücüm nerede? Allah'ım yarabbim. Ay yangın söndürücüm yanında yok değil mi? Hemen şu depoya gideyim. Ah, ah. Niye ben buradan çıkmayacağım? Bir yıl sonra bir yıl sonra geçer ve bakalım neler olmuş. Of, of, hep buralarda kaldım ya. Artık bir çıkmak istiyorum buradan. Ay ay benim güzel evim ya. Ay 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 ay. Ay, yıllardır bu evde kalıyorum. Ah, ya ben insanların içine bu şekilde çıkamam ki ya. Aman Allah'ım ya Rabbim, ne yapacağım şimdi? En iyisi bir tane bir gizli bir yer oluşturayım buraya. Ve orada kendimi insan yapmaya çalışayım. Ve yeniden tatlı bir kız olayım. <laughs> Tabii yapabilirsem. Hemencek gidelim. <laughs> Ay odam neredeydi? Ay ay. Ay. Ama gizli yer dedik değil mi? Şimdi gizli bir yer oluşturmak gerek. <laughs> Tamam. Şimdi şuralarda bir yerlerde oluşturalım bakalım. <laughs> Gizli yer maalesef ki yapamadım. Ama burada beni kimse görmez. Bu yüzden burada yapmaya karar verdim. <laughs> Neyse, öncelikle malzemelerimi getireyim. <laughs> Şuraya koyuyordum genelde. Neredeydi o yerim? Heh. Şuraya koyuyordum genelde. Şu kasanın şu paraların arkalarına koyuyordum. Heh, işte buldum burada. Hemen gidip bunu gizli bir yerde, pardon. Hemen gidip bunu o gizli yer dediğim yerde bir şeylere dönüştüreceğim. Yıllardır bunun üzerinde çalışıyorum. <laughs> Şuradaki şu şeyi alalım. Tamam. Şimdi bunu şu yere dökelim, şu çimenlere, tamam. Şimdi sıra şu suyu dökelim, tamam. Ve hemen onu karıştırayım. Çıp çıp çıp. Tamam. Karıştırdım ve hemen şunu doldurayım şu şişe, şu şişeye. Çıp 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 çıp. İşte tamamdır, doldurdum. Hemencik içeyim. Aha, işte şapkam gitti. Hemencik devam etmeliyim. Ha, süpürgem de gidiyor. Aha, işte saçım da düzeldi. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Ay çok güzel. Aha, işte yüzüm düzelmiş. Daha fazla. İşte kıyafetim de düzeldi. Kıyafetim de düzeldi. Oley, oley, oley. Ama Agata cadı kız yazım değişmedi. Hemen birazcık daha açayım. İşte düzeldi, düzeldi. Oley. Hemen gidip bir şapka takayım. De şöyle bir şirin olayım, şirin kız olayım.
Oley! Oley Allah'ım çok teşekkür ederim. Neredeydi şapkam? Oley, sonunda be sonunda. Sonunda Allah Allah'ım aman tanrım, birileri geldi. Yaşasın. Sonunda eve birileri gelebiliyor. Ay ay. Gideyim de hava alayım ya. Of. Oh. Kafeye de geldim, kahvemi de yudumluyorum. Ah. Ah. Kahvesini bitir. Ay kahvemi de bitirdim. Ay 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 ay. Tamamdır tamamdır. Artık eve gideyim ya. Evine gelir. Ay çok yoruldum çok çok. Ay gidip uyuyayım bari. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yani Agata Cadı Kız filmimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Devamını istiyorsanız ki eğer like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.